Bakalım ilk planda aklıma gelen kamu yönetimi.
Tamam hocam. Onunla bir
Kurumları yöneticiliği var.
Sağlık kurumları çok gerekmez ki.
yani bizimki biraz
O da 2 ay sonra ya da sermaye ödendikten sonra bir uç makine, ama işte makine sayısı azalınca fiyatı biraz artırıyorlar. Aslında yani kilogram perakende satışları 3,5 lira kilogram.
evet.
Ton olarak düşündüğünde de 2 lira 25 kuruş ama 2 liranın altına düşmüyor. Yani ton 2000 lira gibi.
Evet.
1000 ton.
Şu andaki satış fiyatı. Yani biz tam kapasiteye ulaştığımız zaman yıllık 2 milyon lira gibi bir ciromuz olacak sadece gübre satışından. Ama biz sadece gübre satışı değil, ben toplantıda da bahsetmiştim. Esas buradaki bizim çıkış amacımız başkanım, solucan satışı, makine satışından da daha önemlisi danışmanlık vereceğiz.
Solucan satışı şeyi.
Kimlere? Belediyelere. Niye belediyelere? Bizim bir projemiz var. Atık çamurumuz var ya. Atık çamurunu belediye bertaraf etmek için çok ciddi paralar harcıyor. Bir solucan gübresi üreteceğiz.
Şimdi bir sürü
Esas hedefimiz bu yani. Bunlar işin hep hazırlık aşaması aslına bakarsanız.
Zaten onun bu iş. Heh. Tanabını
Şuraya bir kapı açacağız. Dışarıdan. Buradan pastörizasyon ünitemiz var burada. Olacak. Satışa hazır hale gelecek. Artık buraları bir şekilde odaya dönüştüreceğiz. Şurası aslında iki odaymış. Bir oda burada, bir oda burada.
Bir oda şu paravan kaldırılacak.
Yine şey yapılabilir.
Evet.
Bir oda olacak.
Gübre 6 ay sonra alttan kestiğimiz gübreyi de çıkarıyorla birleştiğinde ihtiyaç oldukça açarak gideceğiz, açarak gideceğiz. Ve burada 12 metre değil, burada 25 metrelik makineler kullanacağız. Şu anda biz bu küçük odalarda işte şu aşamada olması çok zor. Yani yeni yap. Isınma problemi falan hiç yaşamıyorlardı yani. Sıkıntı yok o manada.